Evet, çok saygıdeğer Alternatif TV izleyicileri, bugün bir özel yayınımızda sizinle birlikteyiz. Bu yayınımızda Zone Endüstriyel Wisch 67130 Schirmeck adresinde yer alan Delpierre Somon Balığı Fabrikası'nda çalışan ve haklarını aramak için grev yapmak zorunda kalan 30 Türk işçiden biri olan Musa Yıldız, Alternatif TV'de bazı açıklamalarda bulunacak. Yaklaşık 150 çalışanı var, enterim çalışanlarıyla beraber. Neden böyle bir greve teşebbüs ettiklerini bize anlatacak. Bu özel yayında sizlerle beraberiz. Hemen vakit kaybetmeden konuğumuza bağlanıyoruz. <clears throat> Musa, hoş geldin yayınımıza hocam. Musa Yıldız.
Hoş bulduk. Merhaba Zekeriya Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Siz pek iyi değilsiniz herhalde. Zannedersem bir sıkıntı var orada. O sıkıntıyı bana aktardığında ben yardımcı olacağımı söylemiştim.
Evet. Evet, sizinle irtibata geçtim.
Canlı yayın yaparız demiştim. Orada bir grev var galiba.
Sesimiz
Önce grevden önce bir tanıtır mısın orada fabrika ne iş yapıyor, kaç kişi çalışıyor, nasıl oluyor, bir nerede bulunuyor? Hani belki bizi ülke dışından izleyenler de var, yani uzaktan izleyenler de var.
Evet.
Onları bilmesi açısından.
Evet.
Buyurun.
Evet, sizinle irtibata geçtim çünkü biz iyice bunaldık burada. Biz neredeyiz şu anda? Bir 67-130 bölgesinde Molsheim, Schirmeck arasında Wiş'teyiz. Wiş'te Delpierre Somon Balığı Fabrikası'nda çalışıyoruz. Somon füme yapıyoruz biz burada.
Evet.
Yaklaşık bir yıl önce patronlar geldi. Biz bu fabrikayı yer değiştireceğiz dediler. Fabrikada üretimi durdurup diğer 3 fabrikaları daha var. O iki fabrikaya üretimi dağıtacaklarını söylediler. Buradaki fabrikayı kapatmak istediklerini söylediler. Bu bir sene süreci zarfında bir takım vaatlerde bulundular. İşte bu vaatlerini şey yapmadılar, tam olarak gerçekleştirmediler. İnsanlarda bir şeylik var şu anda. Bir sene içinde aşağı yukarı 150 tane SDI işçisi vardı. Yani kendi işçisi vardı. Enterim hariç, dışarıdan gelen işçiler hariç. O 150 işçi içinden bir sene içinde aşağı yukarı 60 işçiyi erittiler. Yani çıkış verdiler. Öyle öyle böyle hani o sebepten bu sebepten istirahat, maladi, normal çıkış, istifa, yani çeşitli kılıflar altında çıkışları verdiler bu kişilere.
Şu anda
Bu şey çıkarken, pardon sözünü kestim. Bu çıkışları verirken aslında kanunen Fransa'da işçi hakları biliyorsun çok iyi olduğu söyleniyor. Çok
evet,
nasıl oluyor, kolaylıkla çıkış verebiliyor.
evet, evet. Şimdi şöyle bir sene önce geldiklerinde insanlara vaatte bulundular. İşte normal ansiyentesi, eskilik primi. Onun yanında bir prim süper legal önerdiler. İşte bu eskilik priminin iki katı, yani 15 alan bir adama işte 30 bin lira teklif ettiler. Bazı insanlar çıkışı düşündüler hemen. Çıkmak için başvurduklarında eğer geçmişte şeyi varsa, mesela maladie profesyoneli falan varsa, istirahati falan, onlara doktordan rapor getirmek kaydıyla çıkışlarını verdiler. Diğer türlü 6 aylık,
Ha, onlara daha böyle sanki daha böyle güzel imkanlar sunuyorlarmış gibi numarası yaptılar.
evet, yani daha güzel imkanlar sunuyor. Burada amaç aslında şeydi, işçi sayısını 100'den aşağı düşürmek. 160, 150, 150 küsür işçisi vardı, kendi işçisi. 100'den aşağıda düşürdüler, başardılar. Şu an 95 net işçisi var. Şu an grevdeyiz. Gerçekten burada bir şenlik havası var. İnsanlar coşkulu. Çünkü ilk defa seslerini duyurmaya şey yaptılar, cesaret ettiler, dışarı çıktık bir seneden sonra. Patronlar bizi hep susturmak istedi. Yani hep bekleyin, bekleyin. İşte önümüzdeki ay, öbür ay, işte 2 ay sonra olacak falan filan. Yok konfinman girdi araya, yok koronavirüs, yok böyle, yok böyle. Ama insanların böyle coşmasının asıl bir sebebi var. Bu çalışma süresi içinde yeni kurdukları bir lin vardı. Poisson Sauvage, yani doğal balık. 3 sene önce, 4 sene oldu. 4 sene önce kurdular burayı. Burayı kurarken insanlardan 40 dakika bedava çalışmalarını talep ettiler. Biz o zaman da bedava çalışmaya razı gelmedik. Yine grev yapmıştık o zaman. Bu çalışma sonunda gerçekleşti yani. Bu 40 dakika bedava. Günde herkes 40 dakika bedavaya çalıştı. Sonuç olarak Vichy'nin Belediyesi'nden 500 bin euro yardım aldılar. Yeni bir sit kurulacak, yeni bir üretim alanı açılacağı için 1 milyon euroya yakında şeyden yardım aldılar. Alsaz bölgesinin belediyesinden. 1 milyon 500 bin euro artı insanlar günde 40 dakika bedavaya çalıştılar. Yaklaşık 3-4 sene oldu. Hala şu an geçerli o bedava olayı.
Musa bir şey soracağım ben. Bir şey soracağım bu arada tabii. Sen kaç yıldır orada çalışıyorsun?
16 sene net oldu. Ben burada 16 senelik kendi işçisiyim.
Bayağı bir 16 sene oldu. Yani ne yapmasını istiyorsunuz fabrikanın? Yani onu ne yap?
Şimdi buradaki insanların asıl talebi ne ve neden bu şeye geldi, onu şey yapacağım şimdi, söyleyeceğim. İnsanlar neden böyle şey yaptılar? Bu giden insanlar oldu dediğim gibi 150 küsür işçisinden.
Ve şu an yavaş yavaş makineleri sökmeye başladılar. Yani fabrikaya taşıyacaklarını söylemişlerdi ya. Yavaş yavaş sökmeye başladılar.
Evet.
Yarından itibaren parça parça götürecekler. İnsanlar yani göz göre göre fabrikayı söküp götürdükleri için artık duramıyorlar. Bir şeyler yapmak istiyorlar. Biz ne yapmasını istiyoruz? Yani patronlardan isteğimiz yardımları aldılar ve her sene de yardım alıyorlar bu fabrikanın dönmesi için.
Size haber vermeden mi yapıyorlar bütün bunları?
Yani şöyle bize haber verdiler fabrikayı sökecekleri için. Yalnız yardım aldıkları yerlerin haberleri yokmuş. Mesela belediyelerin şunların bu makineleri götürdüklerinden haberi yok. Hani belediyeler yardım verdiler de 3-4 sene önce buraya. Şu an 3 seneyi geçti. Zaten kanunen 3 senelik sözleşme yapmışlar. 3 sene boyunca aldıkları yardım karşılığında fabrikayı durduramazlar. Hiçbir şekilde söküp götüremezler. O zaman zarfı doldu. Dolduğu için hemen şeye geçtiler, harekete geçtiler. İşte 4. senedeyiz. Makineleri sökmeye başladılar. Transfer yapıyorlar yani makineleri. İnsanlar o yüzden şu an greve çıktılar. Ne istiyoruz? Biz şu an ne istiyoruz? Yani insanların asıl istediği işlerini kaybetmemek.
Evet. Peki fabrika zor durumdaysa nasıl olacak bu?
Hayır, şöyle bir şey var. İşin aslı şey değil, ekonomik şartlar değil.
Aa, yani ben bilmediğim için soruyorum.
Fabrika bu ben tabii ki soracaksınız şeyi öğrenmek için.
Yoksa ben fabrikayı desteklediğim için sormuyorum tabii. Yanlış anlama. <laughs> Evet.
Fabrika, iki tane somon balığı fabrikası daha var. Yani isim vereyim mi vermeyeyim mi bilmiyorum da.
Verebilirsin, sorun yok.
Labeyrie yine Fransa'nın Bordeaux tarafında bilinen bir marka Labeyrie, somon balığı, somon füme. İşte diğeri de Jean Jacques diye bir fabrika var Paris tarafında bir yerde. Bir de kraker püsküvi falan yapan bir fabrikaları vardı. Burada dördüncü fabrika, yani bura bir grup. Grubun dördüncü fabrikası.
Ha, yani maddi durumla alakası yok yani bu işin.
Şimdi burayı kapatıp hiç alakası yok. Kar payı falan dağıtıyorlardı yani her sene hala da dağıtıyorlar falan filan. Sadece bunların şeyi bölgesel olarak buranın konumu ve buradaki üretimi kapatıp diğer fabrikalara dağıttıklarında 4 fabrika açık tutması gerekmeyecek. İki balık fabrikasına eklemeler yaparak, yani buraya yaptığı gibi biraz daha büyüterek buradaki makineleri oraya entegre ederek üretimi oralarda gerçekleştirebileceğine inanıyor ve bunu da yapar, ben de inanıyorum yapar yani, çünkü buraya yaptılar. O asıl amaçları burada yani bir fabrikayı kaldırıp 3 fabrikayla yollarına devam etmek, ekonomi yapmak yani insanlara.
Peki zamanında burada bu fabrikayı niye kurmuşlar acaba? Bununla ilgili bilgi verebilir misin? Mesela burası madem öyle
Şimdi burası aşağı yukarı 35 sene öncesine dayanıyor geçmişi. Burası önceden grup değildi. Burası bu grubun bünyesine gireli aşağı yukarı 15 sene Tam net değilim bu konuda ama 15 sene falan oluyor. Önceden grup değildi. Yani daha önce kuran kişiler, ben burada yoktum. Yani şeyini de tam net bilmiyorum. Bu grubun
Yok, şey açısından sordum ben. Hani buralı oralı mı buranın sahipleri, o anlamda sordum yani.
ya
Yoksa niye Şirmek mesela, hani orası çok daha böyle verimli, sağlıklı, havadar olduğu için mi, sulak yer olduğu için mi? Yoksa
aslında bence buraya kurulmasının sebebi çok stratejik bölge olması bence. Hani Almanya falan her yere sınır.
Ha evet. Bir de herhalde zannedersem mahrumiyet bölgesiymiş herhalde zamanında. Oradan da bir şey yapmışlar demek ki bunlar yani.
Ya biliyorsunuz Alsas bölgesi Fransa'nın çok değer verdiği bir yer. Yani bütün yatırımları buraya yapılması için özel teşvikler falan verilmiş zamanında.
Vaktiyle tabii, vaktiyle öyleymiş evet zamanında.
Evet. Evet. Yani burada şu an bulunduğumuz köyde bile nereden baksanız 10 tane fabrika var yani. Ufacık bir köy, 10 tane fabrika var yani. Farklı farklı.
Şimdi tam olarak sizin mesela oranın kapanmamasını istiyorsunuz ama mesela sizin bütün haklarınızı verirlerse yine de kapanmasın mı?
İsteğimiz. Evet.
Nasıl olacak?
Şimdi şöyle bizim şu an işçiler harekete geçtiler. Arkada da DNA gazetesi var, röportaj alıyor.
Evet,
Biliyorsunuz bu Alsaz'ın gazetesi.
evet.
Röportaj alıyorlar. İşçiler de onunla şeye geçtiler. Tekrar fotoğraf falan çekinecek galiba. Bizim asıl istediğimiz, insanların istediği işlerini kaybetmemek. Ama tabii ki patron kafaya koymuş. Şey yapacak. Sonuçta kapatacak yani.
Ama siz tabii bunu engellemek için her türlü yasal yollara başvuracaksınız yani.
60 kişi gönderdi. Tabii engelleyebilirsek engelleyeceğiz. Engelleyemezsek şöyle fabrika dönerken, yani şu an çalışırken şey yapıyorlar. Makineleri söküp söküp götürmeye başladılar. Yani ortada bir anlaşma yok. Asıl bizim sıkıntımız şu anda bu. Bizimle anlaştıktan sonra ben biraz da görüntü net olsun diye şöyle insanlar fotoğraf çektirmeye durdular. Ben göstereyim size.
Tamam, tabii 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 tabii, buyur buyur buyur.
Şu an DNA gazetesine şey veriyorlar.
Tamam.
Nasıl bu?
Fotoğraf. Sen de geç oraya istersen. Sen şey yapma. Sen de geç oradan konuş. Fark etmez.
Tamam, ben şu kenara geçeyim. O kenardan fotoğraf çektir.
Yok yok, sen de fotoğraf çektir orada konuş, fark etmez yani, sorun değil. Yani yabancı değiliz sonuçta yani.
<laughs> Şimdi şu an fotoğraf çekimi var.
Evet.
Şöyle.
Yok, sen kendin de bulun fotoğraf karesinde, onu diyorum ben.
Bir fotoğraf daha alacaklar. Gazeteci gülmeyin diyor. Şeyinizi belli edin diyor. Evet.
Musa, duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Sen de fotoğraf karesinde bulun. Sen de bulun karede.
Şu an karedeyim abi. Şu an fotoğrafta ben de varım.
Tamam.
Şu an fotoğrafta bulundum.
Tamam.
Tekrar bir poz daha alıyor.
Tamam.
Evet. Evet. Tamam. Şimdi şöyle, kapanma süreci başlamadan, yani bizimle anlaşmadan patron makineleri söküp söküp götürmeye başladı. Yani işçiler Ağustos ayında Bir hafta şeye gireceğini ilan etti fabrika. Normal tamirat değil de arrêt teknik diyorlar biliyorsunuz. Arrêt tekniği değil de bir hafta kapatacağını ilan etti. O bir hafta sürecince hiç kimse çalışmayacak. İşçiler korkuyorlar. Bir hafta sonra geldiğimizde fabrikada hiçbir makineyi bulamazsak diye. Yani böyle bir tedirginlik de söz konusu şu anda.
Yani evet, bir de dürüst değiller değil mi? Yani böyle açık net bir şey söylemiyor.
Yani net olduklarını söylüyorlar her konuda. Ben şimdi şöyle, ben SEO'dayım, Komite Entreprise'deyim, toplantılara giriyorum. Sürekli her toplantıda sorduğumuz halde cevap alamıyoruz. Sürekli net olduklarını söylüyorlar ama bize tarih verin, bizimle ne teklif ediyorsunuz dediğimizde hiçbir şey alamıyoruz sonuç olarak. Bekleyin işte, yok işte ayın 10'unda konfilmon bitecek, yok şu zaman şu olacak diye diye bir sene geçti.
Bir şey söyleyeceğim. Bu konfinmandan, bu Covid-19'dan etkilenme falan söz konusu değil değil mi? Yani şeyin fabrikanın.
Yok değil. Değil.
Zaten gıda sektörüyle uğraşanlar zaten onlar etkilenmedi.
Evet, onlar etkilenmediler hiç. Onlar normal işlerine devam ettiler. Yalnız şöyle, evet.
Orada Türk olarak Türk kökenli kaç kişisiniz orada? Ne kadar?
Şimdi etrafımda arkadaşlar var. Bayram Ali Esal'la böyle işte etrafımda gene Ramazan, Habib abi var.
Ya,
Arkadaşlar var, Fatih. Şu anda etrafımda evet, Süleyman Bey <laughs> arkamda. Yani şu an etrafımda bir 6, 7, 8 kişi Türk olarak var.
yani toplam fabrikada çalışan 30 30 demiştin değil mi? Yani 30.
Şimdi şöyle, net olarak 30'du ama gidenler çok oldu. Gidenler çok oldu. Şu an 30 kalmadı.
Evet.
Şu an kadınlarla beraber, şu an erkekler yanımda, kadınlar o tarafta. Kadınlarla beraber 20 kişi anca kaldı yani.
Evet.
Net şu an çalışan, net çalışan Türk sayısı. 20 kişi 20 aile demek yani bugün.
Bu içinde bulunduğunuz durumu paylaşmak istedin sen bizim Türk toplumuyla.
Tabii. Evet.
Buradan sesini duyurmak istedin. Belki zaten duyulacak sesini buradan.
Sesimizi duyurmak istedik sizin aracınızla.
Bizim Türk yetkililer de duyacaklar.
İnşallah.
Onların da belki bir katkısı olacak. Başkonsolosluk ya da büyükelçilik, onlar da duyacaklar.
Evet.
Belediye seçimleri var bu pazar günü Strasbourg'da. Gerçi orada herhalde yok seçimler falan. Burada var sadece ikinci tur. O seçimlerde de aslında bu seçimler, o Şirmek'te seçim olacak mı?
Evet.
Onu söyleyeyim önce. İkinci tur. O
İkinci tur Mustafa Bey, ikinci tur seçimi olacak mı Şirmek Belediyesi?
olmayacak herhalde. Haberin olmadı yok. Demek ki birinci turda kazandı.
Yok. Şu an bizim Şirmek Cemiyeti'nin başkanı yanında da ona soruyorum. Çünkü o şeylerin içinde.
Normalde olacak ama tarih şu anda belli.
Olacak, tarih belli değilmiş net olarak.
Neyse, ben şunu soruyorum. Yani seçim arifesinde böyle bir şey yapmaları da aslında mantıklı değil. Yani mesela bunu da dile getirmek lazım. Yani bunu sadece Şirmek'te değil, mesela Strasbourg'da veya başka yerlerde de.
Ya şöyle Ya bu kişilerin şeyi çok sağlam, sırtı çok sağlam yani
Ha, yani bunlar seçim meçim dinlemiyorlar diyorsun yani.
kesinlikle zaten onu göze aldıklarını düşünmüyorum, seçim şu bu falan filan.
E peki kendi menfaatlerine mi olacak bu?
Bunlar kanunları da çok iyi, kanunları da çok iyi biliyorlar yani.
Şöyle söyleyeyim.
Kanunları da çok iyi biliyorlar.
Tabii canım, o büyük firma demek anlaşılan. Yani kendi çıkarlarına mı bu peki fabrikanın sökülüp gitmesi? Niye öyle bir şey yapıyorlar ki? Yani insanları niye mağdur ediyorlar yani?
Yani bu fabrikanın sökülüp gitmesi çıkarlarına mı derken şimdi şöyle, onların hesabına göre balık üzerine 3 tane fabrikaları var. Bir dördüncüsü şey üzerine, bu pasta bisküvit üzerine. Bir fabrikayı prodüksiyonla iki fabrikaya bölebileceklerini hesapladılar ve tutturdular hesaplarında.
Yani
Fabrikaya biraz değişiklik yaparak
insanların mağdur olacağını, ekmeksiz kalacaklarını hiç düşünmediler yani.
ya tabii ki bunların mantıkları şöyle: hiç kimseyi memnun etmek mümkün değil. Onun için yani öyle yani ben mesela bir hareket yaptığımda ve 10 kişi varsa 10 kişiyi de memnun edemem. O yüzden yine bildiklerini okuyorlar. Yani herkesi memnun etmek için uğraşmıyorlar anlayacağınız. Daha doğrusu kimseyle uğraşmıyorlar memnun etmek için. Ama bizim asıl şeyimiz, talebimiz insanlarla daha anlaşmadan, ortada net bir şey yokken, hiçbir belirginlik yokken makineleri söküp söküp götürmeye başlamaları gerçekten bu insanları bardağı taşıran son damla oldu. İnsanlar o yüzden dışarıda bugün.
Şunu soracağım ben. Mesela Türkiye'de ya da başka yerlerde, Fransa'da işçi hakları vesaire gibi sanki çok demokratik, çok böyle deniyor ya hani bu konuda neler söyleyeceksin?
Evet. Ya gerçekten öyle.
Mesela bunu ben aslında şunun için mesela hani biz Türkçe yayın yapıyoruz ama yine de onlar da takip ediyorlar tabii Fransa'da legal olduğu için.
Ya şimdi aynen öyle.
Bir de Türkiye'dekiler şey zannediyor. Evet, buyur buyur Musa.
Şimdi aynen öyle söylediğiniz gibi Fransa'da sosyal haklar ve işçi hakları gayet güzel ama bizim şimdiye kadar hak aramak hususunda harekete geçmedik. Yani şu an ilk aksiyonu yaptık yani bugün. Niye geçmediniz diye sorarsanız az önce söylediğim gibi patronlar bizi sürekli bir oyalama şeyine girdiler.
Evet.
Yani bekleyin işte önümüzdeki ayın şu işte 15'inde, bir dahaki ayın 30'unda. Hani bugün söyledikleri şu ayın 10'unda bu girecek ayın 10'unda şey bitiyor ya Fransa geneli kırmızı alarm.
Ha evet. Yani bu Covid şeyi evet.
Covid şeyi bitiyor. Ondan sonra görüşmelere başlayabiliriz diyorlar ama daha başlamadan makineleri söküp götürmeye başladılar. Hani ortada daha görüşmelere başlamadık. Makineleri söküp götürmeye insanlar korkuyor ya. Dediğim gibi 8. ayın ikinci haftası bir hafta fabrika kapalı olacak.
Hem izin zamanı. Sebep de şu. Yani buna sebep çoğu kişi izinde olduğu için fabrikanın döneceğe kadar eleman bulunmuyor o bir hafta boyunca. Herkes izin kullandığı için o bir haftayı kapatıyoruz. Yani insanlar tedirgin artık. O bir haftada da normal makinelerimizi de söküp götürürlerse geldiğimizde fabrikayı boş bulursak biz ne yapacağız? Kime başvuracağız? Kime gideceğiz? En azından şu an karşımızda bir muhatap var.
Yani siz tabii yani şöyle bir endişeniz de var herhalde anladığım kadarıyla. Biz tamam her ne kadar sosyal bir devlette yaşıyoruz ama geldiğimizde eğer fabrika yoksa biz paramızı nereden alacağız, haklarımızı nereden alacağız veya neye yetişeceğiz?
Ya sosyal devlet aynen az önce dediğiniz gibi var ama biz haklarımızı aramaya daha yeni başladık işin açığı. Yani şu an patron hep bizi oyaladı. Ya bir de insanları çalıştırıyor, mağdur etmiyor, maaşını zamanında veriyor. Anlaşacağız sonra götüreceğiz dedi yani makinaları. Şimdiye kadar o harekete o yüzden geçmedik. İlk önce anlaşacağız, ondan sonra makinaları götüreceğim dedi.
Evet.
Yani insanlara bir güvence verdi en başından.
Bu eylemden bir netice alacağınızı düşünüyorsunuz herhalde inşallah. Ben de düşünüyorum.
Düşünüyorum. Neden düşünüyorum?
İnşallah.
Çünkü makineleri yeni kurulan yeni yapmak için birçok yerden para aldılar. Buraların haberdar oldu şimdi makineleri söküp götürdüğümden. İşte Şirmeyen Belediyesi, Vişin Belediyesi, Bölge Çalışma Bakanlığı, DNA Gazetesi'ne az önce röportaj verildi. Sizin aracılığınızla Türk toplumuna da ulaşmış oluyoruz bu şeyle. Bütün bölgedeki Türkler de yani burada çalışıp çalışan çalışmayan herkes durumdan haberdar oluyor. Yani biz bu konuda memnunuz ve umutluyuz yani bu şeyden. Şu an ilk şeyini yaptık yani bu hak arama olayının diyeyim ilk ateşlenmiş hali.
Evet.
Bunun devamı da gelir.
Devam edecek anlaşılan. Devam edecek anlaşılan.
Ama şöyle cumartesi günü Vişin Belediyesi yani bu bölge belediyesi randevu verdi bize. Daha bakın bugün ilk günü hemen şeyi aldık yani cumartesi günü oradayız yani bu cumartesi günü bugün perşembeyiz. Cuma, cumartesi günü öğlen oradayız. Vişin Belediyesi'nin önündeyiz. Artık onunla görüşeceğiz. Nasıl bir şey yapabiliriz diye.
İlk eylem ses getirdi hemen diyorsunuz yani bu çünkü evet çünkü
Evet, evet.
sesinizi çıkarmasanız demek ki size sahip çıkan olmuyor.
Tabii, tabii. Sırasıyla artık Çalışma Bakanlığı'na gideceğiz. Minister Tavay. Ondan sonra bölge belediyesiyle yine görüşülür. Şu an SCT bize destek veriyor. Şu an burada SCT ile birlikteyiz, sendikayla bu konuda.
Evet Musa, son olarak söylemek istediğim şey var mı? Benim sormayı unuttuğum ya da şey, ne mesaj vereceksin? Ne diyorsun?
Ben size bizimle ilgilendiğiniz için gerçekten bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür etmek istiyorum.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Alternatif Gazetesi ve çalışanlarına sesimizi duyurmamıza bir vesile oldunuz. Gerçekten memnunuz bu şeyle alakalı.
Evet. Her zaman tabii ne zaman isterseniz.
Buradaki arkadaşların da selamı var. Ben böyle göstereyim. Herkes arkadaşlar
Aleykümselam. Bizden de çok selamlar. Bizden de çok selamlar. Başarılar, kolaylıklar diliyorum inşallah hepinize.
sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Bu isterseniz o oturanları falan gerçi az önce fotoğraf çekilirken görmüştünüz. Hani bir görüntü almak istiyorum.
Evet, evet. Ne zaman isterseniz ben yayına hazırım. Yani siz şey yapmayın, çekinmeyin yani istediğiniz zaman.
Tamam.
Oldu mu?
Tamam. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum.
Siz de. Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.
İyi günler. Evet, saygıdeğer Alternatif TV izleyicileri, bugün özel yayınımızda sizlerle beraberdik. Yayında da izlediğiniz gibi Şirmek yakınlarındaki bir somon balığı fabrikasında çalışan ve haklarını aramak için grev yapmak zorunda kalan, içlerinde 30 tane Türk işçiden de oluşan bir grupla biz görüntülü canlı yayın yaptık. Akşam Ünal Bolat'la yayınımız var. Alternatif gündem. Bu konuyu orada da değerlendiririz kısaca gerekirse. Ekonomik bir konu bu. Başka yayınlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.